Merhabalar değerli izleyiciler. 22 Aralık Cuma gününden hepinize sevgiler, selamlar diliyorum. Haftanın son çalışma günündeyiz. En son mesajdan başlayacağım. Timur Bali, yani şu an attı. Ondan önce Gülcan Malkoç var. Ben Türk'üm, Türk Alevi, Kürt Alevi kardeşlerim, sizleri çok seviyorum. Bizi kimse ayıramaz demiş. Hasan Yanar, günaydın Can abi demiş. Evet. Mahir Avaz, iyi yayınlar. Selma Gül, Ender Temel, Erol Öz Çoban, Güldekin, Güldeniz Yürük, günaydın kardeşim diyor. Mavi 3563 tarikatlarla devammış, yine darbe mi olsun istiyorlar. Berlin'den Güray Sen, Semacan, Aynur Kavlakoğlu. Bir de en başa geçeyim şöyle. Evet, Sabiha Şenoğlu ilk mesajı atan, Ömer Asker'den, Tarık Berber, Pehlivan Yiğit Osman Bey'den demiş. Mine Karayaka pardon. Erol Salp. Manchester'dan Lord Tamrak, Gülcan Malkoç. Bir tane Cape Canaveral vardı. İlginç. Cape Canaveral bu uzay üssünün olduğu yer değil mi? Tuncay Akoğlu, Ali Oktay. <laughs> Her şey tabii şeyle çok dalga geçen var. Hani para aramıyoruz biz diyor ya. <laughs> Biz hiç para falan aramıyoruz. Bizim paramız var. Paranız varsa niye bu kadar borç içindeyiz? Niye bu kadar vergi salıyorsunuz bize? Evet değerli izleyiciler, şöyle bir şeye bakacağım şu an itibariyle. Evet, 418 kişi olduk. Artar herhalde. Çünkü herkes tam 10 dedi mi şey yapamıyor. Ama daha sonra zaten izleyenlerle sayımız artacak. Şimdi bugün tabii birkaç konu var ama en çok konuşulan konu şu Gonca neydi? Kızıl Goncalar dizisi. Gene dinci kesim ayağa kalktı. Bir sürü safsata gene. Onları anlatacağım çünkü dikkatle izledim. Dün gece yarısından sonra oturdum. YouTube'a yüklemişler. Çünkü diziyi izlemem mümkün değil. Yani o saatte ancak haberler bitiyor. Ama YouTube'a yüklemişler. Onu izledim. Detayları anlatacağım izlemeyenler için. Şu ana kadar 3 milyon kişi zaten YouTube üzerinden izlemiş. Yani onu da söyleyeyim. Hani kıyamet koparıyorlar falan ama geleceğim. Şimdi önce tabii bugün Anayasa Mahkemesi kararı uygulanıp uygulanmayacak onu göreceğiz. Can Atalay'la ilgili ikinci defa hak ihlali kararı verdi. Üstelik bu sefer sayı da arttı. Yani daha önce 5'e 9'du. Şimdi İki kişi daha geldi. 11 oldular. Yani demek Anayasa Mahkemesi'nde de ya bir tepkisel bir şey var ya da baktılar ki ulan böyle şey olur mu? Ama sonuçta şu, uygulanacak mı? Bana göre uygulamamak için her yolu arayacaklar. Çünkü ülkede bir darbe oldu. Bakın görünmeyen, sessiz bir darbe oldu. Darbe deyince hep tanklar, tüfekler, işte sıkı yönetim bildirileri falan. Hayır, onlara artık gerek yok. Cumhurbaşkanlığı kararnameleri var. Aynı sıkı yönetim bildirisi gibi onlarda ya da onun şifai emirleri var. Açıyor telefonu, şöyle olacak, böyle olacak. Ve Anayasa Mahkemesi ilk defa anayasa yok sayıldı. Hani bırak Anayasa Mahkemesi kararını. Anayasa Mahkemesi, yani Anayasa Mahkemesi tamam ama bir de anayasamız var. Bu anayasada diyor ki Anayasa Mahkemesi'nin aldığı kararlar uygulanır. Şimdi bunu uygulamıyor. Hani Anayasa Mahkemesi doğru yaptı, yanlış yaptı falan değil. Ama bu ülkede bir anayasa varsa, ki her ülkenin bir anayasası vardır ve temel şey odur. Öncelikle ona uyacaksın. Ve ona uymamak bizde olduğu gibi her ülkede suç, çok ağır suç. Hele batılı ülkelerde anayasaya aykırı bir iş yaparsanız canınızı okurlar. Ama Türkiye'de ancak darbe olduğu dönemlerde anayasa uygulanmaz. Neden? Anayasayı zaten değiştirmek, onu anayasayı kaldırmış oluyorlar. Çünkü yönetime el koymak demek, o yönetim anayasa tarafından korunuyor, kollanıyor. Onun maddeleriyle. Ona uymuyorsanız darbe yaptınız demektir. İşte 12 Eylül'de mesela o oldu. Geldi anayasa kenarda, benim dedi, 1 numaralı bildiri, 2 numaralı bildiri. Ha, şimdi öyle değil. Yani şu an itibariyle öyle değil. Ama ne yaptılar? Silahsız, tanksız, tüfeksiz bir darbe yapıldı. Şimdi bugün onun net sonucunu göreceğiz. Yine uygulanmazsa ne olacak? Hiçbir şey olmayacak. Darbeye karşı bir şey yapabiliyor muyuz? Hayır. Muhalefet bir şey yapabiliyor mu? Hayır. O kadar afra tafra yaptılar, bir şey oluyor mu? Hayır. Onun için bugün önemli. Göreceğiz. Adalet Bakanı dün meclisteydi. Daha karar gelmemişti o sırada. Gelmiş olsa keşke ya o karar Anayasa Mahkemesi Adalet Bakanı meclisteyken olsaydı çok daha şenlikli olacaktı. Öğrenecektik ama şimdi bugün bakalım nasıl bahane bulacaklar. Hani Yargıtay'ın suç duyurusu ortada mesela. O da anayasaya aykırı. Yani her şey anayasaya aykırı ama böyle devam ediyoruz. Şimdi adaylar belirlenmeye başladı CHP'de. AKP hala yok. Yani AKP büyük havalarda, yani bizim için önemli, çok önemli aslında. Çünkü özellikle büyük kentlerde, yani kaybetmiş oldukları büyük kentlerde Adana, Mersin, Antalya, efendim Eskişehir çok kazanmak istediler, olmadı. Aydın, ondan sonra Ankara ve İstanbul. Buralarda hala bir aday belirleyemediler. Bu belirleyememek hani çok ince dokuyoruz, halkın nabzı falan değil kardeşim. Kazanamazsak korkusu. Hele İstanbul. İstanbul'da ateşten gömlek. Bakalım ne olacak. Ama CHP'ye gelmek istiyorum. Çünkü CHP'de tartışma daha fazla. Şimdi bazı yerler var. Kesin kazanılacak.
Beşiktaş mesela, Kadıköy, Bakırköy, efendim Şişli, İstanbul için söylüyorum, Ankara'da Çankaya. Yani bunların kaybedilmesi mümkün değil. Oraya hiç neyi koyarsanız koyun, kimi koyarsanız koyun sonuçta kazanır. Şimdi böyle bir durumda yeni genel başkan Özgür Özel rüştünü ispat edecek. Bakın, bir siyasi parti kesinlikle kazanacağı yerde atama yapıyorsa orada çıkar ilişkisi vardır. Bunun başka hiçbir yolu yok. Ve bu kabul edilmemeli. Diyeceksiniz ki bugüne kadar ne oldu? Ya bugüne kadar böyle oldu. Her seferinde karşı çıktık. Hani benim bir dönem Beşiktaş'ta adaylığım var. Tepki için yaptım. Kazanamayacağımı çok iyi biliyorum. Çünkü halkın da o konuda duyarlılığı yok. Yani halk da bakmıyor yani. CHP tamam, kimi koyarsan koy. Hatta kızdılar bana. Dedim ki ulan ceketini koysa kazanacak. Yani böyle bir yerde sen atama yaparsan buradan çıkar ilişkisi vardır. Bunun başka yolu yok. Benim adamım olacak, senin adamını oraya koyuyorsak var. CHP'nin yeni başkanı eğer genel başkan ise, hakikaten genel başkan ise, bir emanetçi değilse, bir vesayet altındaki başkan değilse şunu demesi lazım kardeşim. Nerede kesin kazanıyoruz? Beşiktaş. Orada ben tam halk eğilimi ararım. Koyarsın şeyleri, halka sorarsın, seçmenlere açarsın. Dersin ki arkadaş kimi görmek istiyorsun? Ya da güvendiğin bir araştırma şirketine yaptırırsın. Ama hile hurda olmayacak. Araştırma şirketi diye bir şey yok. Hepsi sahtekarlık içinde zaten. Yani kusura bakmasınlar. Parayı alan istediğini veriyor. Öyle görünüyor daha doğrusu dışarıdan. Burada bunu yapmak lazım. Şimdi siz %100 kazanacağınız bir yere adam atıyorsanız benim artık onlara güvenim yok. Vatandaş olarak da bunu söylemeliyiz. Ya birini istiyorsun. Beşiktaş mesela. Ya şimdi adaylar var. Hala eski aday mı olsun yoksa birinin mi? Bakalım kimi koyarsak oradan ne para götürürüz. Bunun başka adı yok. Halk seçerse ama o zaman kimse ağzını açamaz. CHP bunu bir türlü beceremedi. Çünkü iktidara bir türlü gelinemediği için bu belediyeler hep onların kazanç kapısı oldu. O zaman diyor ki nerede kazanacağım? Burada. Arkadaş buraya geleceksin, nemasını ben alırım ama. Sen de alırsın ama ana aslan payını ben alırım. Kimse kızmasın, darılmasın. Bu iş budur. Bunun başka izahı yok çünkü. Yani niye sen %100 kazanacağın bir yere ille birini atarsın? Bakın Beşiktaş diyorum hep. En çok çünkü orada oldu. Ya Beşiktaş Türkiye'nin en zengin ilçesi. Yani şey olarak, varlık olarak. Bütün banka genel merkezleri Beşiktaş'ta. Bütün en büyük şirketlerin, holdinglerin falan genel merkezleri orada. Üniversiteler orada. Halkı şey olarak daha üst düzeyde, gelir düzeyi olarak, eğitim düzeyi olarak Türkiye'de bir numara zaten. E şimdi böyle bir yere sen atama yapıyorsun. Bunun hakkın yok bunu yapmaya. O zaman hiç darılmayın, bozulmayın. Arkadaş sen kim sana para kazandıracaksa onu getiriyorsun demektir. Atama yapıyorsun. Ya da bilinen, halkın da istediği, yani şu olsun dediğinin yerine, ki bugüne kadar hep öyle yapıldı.
Bu sefer de yapılırsa valla yani ne diyeyim, bir şey diyemiyorum. Şimdi gelelim şeye, esas bugünkü konumuza. Herkes de bunu belki merak ediyordur. Çünkü izleyen var, izlemeyen var. Bir dizi üzerine gene kıyamet koparılıyor. Şimdi adı üzerinde bu bir dizi. Şimdi tabii AKP iktidarı diziler üzerinden toplum mühendisliğine soyunduğu için kendinden olmayan her türlü hareketi de böyle kabul ediyor. Şimdi tarihi adı altında tarihi katleden diziler çekiyorlar. Yok Kuruluş Osmanlı, yok Ertuğrul Gazi, yok Selçuklu, yok Alparslan filan. Buralara baktığınız zaman aslında tarihi gerçekler sadece kitaplarda olduğu, başlıklarda olduğu kadar doğru. Yani Malazgirt, Alparslan 1071 Bizans ordusunu yendi. Tamam. Bu tamam mı? Tamam. Ama detaylar ve söylemler tamamı bugünkü iktidarın propagandasını yapmaya yönelik, hatta çoğu cümle Abdülhamit dizisinde falan da oldu, Ertuğrul'da oldu, Kuruluş'ta oldu. Erdoğan'ın bugün söylediği cümleler birebir bunlara monte edildi. Şimdi kendileri böyle yaptığı için diğer bütün dizileri de kendilerinden olmayan diye düşündükleri böyle yapılıyordur diye düşünüyor. Şimdi bu dizi Gonca neydi? Kızıl Goncalar. Dün akşam özellikle oturdum seyrettim biraz önce söylediğim gibi. Şimdi bir, söyledikleri gibi değil. Bakın neler yok. Şimdi bütün olaylar aslında bir tarikat içinde geçiyor. Öyle söylendiği gibi Kur'an kursu ya da İmam Hatipler filan kötülenmiyor. Tam tersi İmam Hatip övülüyor. Söz konusu olan Kur'an kursu tarikat içi eğitim. Orada yaşanan bir olay. Dayak olayı var. Ama dayak olayının aslına baktığımız zaman, diziyi biraz seyrettiğin zaman bir genç kızın bir başka genç gene tarikat üyesine duyduğu aşktan kaynaklanıyor. Kıskançlık var yani işin içinde. Ha ama onun ötesinde bu tür Kur'an kurslarında falan dayak olduğu bilinmiyor mu? Biliniyor. Zaten eğitim sistemi de öyle. Elde sopa, bilemediği zaman pat vuracak, doğrusunu söylesin de pat vuracak. Zaten orada bir eğitim falan verilmiyor. Bir şey ezberletiliyor. Ondan sonra bakıyorsun şeyin içinde neler var gene. Mesela dizide gene Atatürk göndermesi de var. Aslına bakarsanız bakın bu iş fantastik bir hikaye. İzlemeyenler için şöyle bir şey yapayım. Yani bu tamamen bir kurgu. Ve nereye varacağını da bilemiyorum. Yani ben izlediğim zaman böyle ay ne kadar güzel olmuş ya da ay tarikatların iç yüzünü gösteriyor falan değil. Çünkü ilerleyen bölümlerde belli ki iki tarafı bir şekilde böyle birleştirebilirler. Yani mantık öyle olabilir. Ama fantastik bir hikaye. Neresi olduğunu bilmiyoruz. Bir uzak bir yer. Yani Anadolu'nun bir yerinde. Bir çocuk yaşta bir kızı evlendiriyorlar.
Oğlan da aslında çok büyük değil. Hani son yıllarda gördüğümüz gibi böyle hani 40 yaşındaki adam 13 yaşındaki çocukla 10 yaşındaki çocukla falan değil. Yani yaşları birbirine yakın ama şöyle yani mesela kız 12 yaşında, oğlan da 20 yaşında. Böyle bir çocuk evliliği. Buradan bir ikiz doğuruyor. Fakat birini öldü zannediyorlar. Yani ilkel şartlarda doğurduğu için kadın, çocuk birini öldü diye hastanede bırakıyorlar, kaçıyorlar. Canlı olduğunu düşündükleriyle kaçıyorlar. Bu hastanede bir doktor var. Doktorun şimdi şeyleri söyleyeyim. Çocuk yaşta evlendirilen ve işte onun ailesi, yanılmıyorsam Faniler diye bir tarikat. O tarikatın üyesi, ona bağlı. Başka dünyaları yok. Doktor Aydın, Atatürkçü, katı bir adam ama. Katı bir adam. Karısı var, o da doktor. Bu çocuğu buluyorlar. Kadının çocuğu olmuyor. Çocuğu olmadığı için bakıyorlar sahibi yok. Yani anne baba kaçmış. O tarihte 2013. 12 yıl sonraya dönüyoruz ondan sonra. Bunlar çocuğu sahipleniyorlar. Sonra işte geliyorlar İstanbul'da böyle bir zengin olmuşlar yani. Bayağı böyle bir villada oturuyorlar. Bayağı zengin bir hayat falan. Şeyde çocuğu doğuran anne de o da çocuğu gelmiş 12-13 yaş, 14 yaşına gelmiş. İşte 2009 doğumlu, 2023, 14 yaşı değil mi? Evet. 14 yaş. 14 yaş oluyor. Onlar da dergaha kabul edilmişler. Yani tarikatçılar orada fakat çok uzakta ve küçük birimde yaşıyorlar. Bunlar nasıl olmuşsa bunları İstanbul'a çağırmışlar. Ana merkeze geliyorlar. Hepsi bu. Şimdi anlatılan olay aslında bir tarikat yapılanması. Şimdi herkesin karıştırdığı bir şey var. Yani buradan bağırıp çağırıyorlar ya, İslam'a hakaret şu bu. Bak kardeşim, tarikatla İslam dini farklı. Tarikat farklı bir şey. Tarikat çok kapalı, dünyadan kopuk ve tamamen inanca dönük. Hiçbir şekilde bu dünyayı yaşamayan aslında yani müritleri olarak tamamen öbür dünyaya hazırlanan. Her şeylerini öyle. Zaten konuşmalarda da o var. Yani çok şükürler olsun cennette yerine ettik onun da kızımızı da kurtardık falan filan. Yani bunlar konuşuluyor. Ama İslam farklı, din farklı, inanç farklı. Bunlarda biat kültürü var. Bir şeyh var, o şeyhe nasıl olursa uyusun. Şimdi burada tabii detaylar var. Şimdi detaylardan biri işte bunlar dergaha geliyorlar. Dergahta bir sürü insan var. Herkes çalışıyor ama köle gibi. Kadınların hepsi mutfakta hamur açıyorlar, yemek yapıyorlar, onu yapıyorlar, bunu yapıyorlar. Sonunda bunları bir küçük eve yerleştiriyorlar dergaha yakın. Ama diyor ki kira lazım. İşte onun için ne yapmak lazım? Çalışmak lazım. Adama şoförlük veriyorlar. Bakın para alışverişi falan yok. Yani bunlar burada yaşıyorlar çünkü paraya da ihtiyaçları yok. Ama şoförlük yaparak işte evin kirası şoförlük yaparak oluyor. Kadına diyorlar ki bir börekçimiz var. O da tarikatın. Asla dışarıya iş yapmıyorlar. Yani her şey tarikat içinde. Börekçi de tarikatın adamı. Ama hilekar.
Saf tereyağdan yapılan börekler diyor. Oysa başka bir yağ katıyorlar. Mesela bu kadın, yani Özgü Namal'ın oynadığı rol, onlar böyle çarşaflı falan. Bu diyor ki ya bu yağ nasıl kullanılır diyor. Böyle dediniz diyor. Yani saf kızı işten atıyor hemen. Diyor ki sen diyor buraya yeni adet mi getireceksin falan. Yani bir ufak ticari sahtekarlık da var. Şimdi burada ilginç olan şu. İkiz kızlardan biri bu katı tutumlu psikiyatr bir doktor ama kızını yetiştirirken katı kurallarla, ama katı kurallar hani bağırış çağırış değil. İyi eğitim alması için, yani yarış atı gibi besleniyor, eğitiliyor deniyor ya. Hani iyi okullara girsin diye derslerinden iyi olacaksın, eksik yapmayacaksın, şu bu. Onun için kız bunu almış. Fakat tabii kız şeyini bilmiyor. Gerçek anne babası olmadığını falan bilmiyor. Anneye çok bağlı ama anne çocuğu olmadığı için son derece psikolojik bir şey içinde, kocayla da artık arası bozulmuş ve kızdan nefret ettiğini söylüyor. Ama kız bunu o kadar çok seviyor ki bir şey de yapamıyor falan. Yani olay bu. Şimdi gerçek annede kalan kız dahi Allah vergisi bir şey. Yani kız çarşaflı, efendim işte 14 yaşında çarşafa sokmuşlar. Kız tamamen tarikatın eğitimiyle büyümüş. Yani onun öğretisiyle büyümüş ama kız dahi, yani bir anlamda otistik aslında. Mesela müthiş matematik çözüyor ezbere. Mesela işte kadın bir şey söylüyor. Diyor ki ya buradan diyor kaç tane diyor çıkar diyor, işte sayıyor böyle bir 273'lü bir sayı. İşte 5 tepsi. Kaç parça çıkar bundan? Tık diye hesabı yapıveriyor mesela. Bir matematik şeyi gördüğü zaman tırk düzeltiyor onu. Yani dahi o şey değil, hani eğitim almış falan değil. O tamamen hani var ya dünyada böyle şeyler. Bu da böyle bir şey. Şimdi olay buradan kaynaklanıyor. Bir sahneyi şimdi size izletmek istiyorum. En çok tartışılan sahne. O da şu. Dayak sahnesi. Onu bir koyabilir miyiz arkadaşlar? Dayak sahnesi ama. Evet, şimdi buradaki olay bir, bu tarikat içi, yani dergah içindeki bir Kur'an kursu. Diğer Kur'an kursları değil. İki, bir tip var Cüneyt isminde. Sorunlu bir şey ama ne olduğunu tam bilmiyoruz. Daha öğrenilmedi ama ipuçları var. Mesela bu ipuçları büyük bir ihtimalle anlaşılan baba tarafından, kendi babası tarafından bir şekilde tacize uğramış. Ama daha detaylarını görmedim. Bu olan böyle Saraçhane'de şeyler vardır ya, su kemerleri. Onun üstüne çıkıyor. İşte orada bir görevli geliyor, buraya çıkamazsın falan deyince onu biraz itip kakalayınca polise düşüyor. İşte zaten kesişme orada oluyor. Psikiyatra gönderiyorlar. Savcı rapor istiyor. Yani deli mi değil mi diye.
İşte hemen tarikat devreye giriyor ama çekindikleri şu. Bunun polise düşüp tedaviye falan alınması halinde tarikattaki bir kötü bir şey çıkacak ortaya. Ondan endişeliler. Şimdi bu tokadı atan kız aslında şeyhin kızı. Şeyhin kızı bu Cüneyd'e aşık. Onunla evlenmek istiyor. Fakat bakın işte tarikat yapılanmasında insanları tam baskı altında tuttukları için öyle aşk meşk falan yok. Bu ikiz çocuklardan işte anneyle beraber gelenin henüz 14 yaşındaki kızıyla evlendirecekler bunu. Şeyh öyle uygun görmüş. O ikisini evlendirin diye. Onu dizinin yani birinci bölümün sonunda anladık. Meğer oğul olacak. Fakat bu kız tabii ondan habersiz. Bu küçük çocukların da sevdiği adama böyle hayranlıkla aa Cüneyt Efendi gelmiş diye fırlayınca esas tepki ona. Ve işte orada Kur'an'ı kestin, işte abdestiniz bozuldu, günah işliyorsunuz falan diye. Bunu şimdi gürültü çıkarıyorlar. Vay efendim nasıl olurmuş da ben böyle işte Kur'an kurslarında kötü, ya Kur'an kurslarında kötü göstermiyor. Tam tersi mesela kız okumak istiyor. Fakat baba diyor ki olur mu öyle şey diyor. Biz diyor dergahtayız. Burada ne eğitim varsa o okula okula gidemez. Gitmek istediği yer İmam Hatip. Anne İmam Hatip'e gidiyor. İmam Hatip'te gene çok güzel bir türbanlı öğretmen var. Yani o okulu aslında yüceltiyorlar da. Yani kızın gitmek istediği yer okul. Ama İmam Hatip okulu. Yani kolejlere gideceğim bilmem ne filan. Ben de onlar gibi olacağım değil mi? Hatta kız bakıyor okuldan çıkan kızlara hepsi türbanlı. Bak anne ne güzel diyor. Kıyafetleri de daha rahat diyor. Bunlar çünkü çarşaflı. Bunu anlatıyor ve buna kıyamet koparıyorlar. Şimdi dizide bakınca dizi böyle her telden de çalmış. Mesela bir de Atatürk göndermesi var. Bir de onu koyabilir miyiz arkadaşlar? Orada da Özcan Cengiz.
İlgili.
Şimdi bu bir gerçek. Şimdi bunu bir dizi, kurgu üstelik fantastik bir dizi. Yani böyle bir aile dramı. Doğan ikizlerden biri ölü zannedilerek hastanede bırakılmış. Aslında canlı. Anlamamışlar. Yani özellikle birini bırakmıyor. Allah diyor birini bize nasip etti diyor. Yani çok da üzülmüyorlar. Anne falan başında kızın. Daha çocuk yavrucak 12-13 yaşında çocuk sahibi olmuş. O zaten farkında değil. Anne de diyor ki işte ya Allah'ım diyor böyle uygun görmüş diyor. Birini aldı diyor. Halbuki ya, şimdi böyle bir fantastik bir olay. Yıllar sonra 12-13 yıl sonra tekrar bir kesişme oluyor. Bir taraf son derece aydın, laik, Atatürkçü, katı da böyle şey. Öbür tarafta da tarikattan dolayı ürkek serçe gibi bir kız böyle her şeyden korkuyor. Bunu bahane edip de vay efendim işte din elden gidiyor bunlar böyle işte İslam'a gel bir RTÜK Başkanı devreye giriyor. Bir tweet atmış hemen. Onu da isterseniz bir koyun arkadaşlar. Tweet atıyor işte diyor ki Fox TV'de bilmem ne çok sayıda şikayet alınıyor. Millet kaldırılsın böyle bir takım kendine yazar süsü veren kadınlar filan var. Onlar bu diziler derhal kaldırılmalı. Bunlar önceden hatta öyle bir tanesi ileri gitmiş ki bir kadın yazar. Saçma sapan da bir yazar. Adını bile söylemeye gerek yok. Yani cahil ama böyle şey hem fanfatal hem cahil hem çok biliyor.
O mesela diyor ki bundan sonra diyor diziler diyor önce RTÜK'e gitsin, RTÜK onay versin diyor. Lan sansürcülük düşünebiliyor musunuz? Bunu talep ediyorlar. RTÜK Başkanı da diyor ki arkadaş işte biz incelemeye aldık falan. Ama ben size bir şey söyleyeyim. Bu diziden öyle bir şey çıkaramazlar. Yani yasaklama ya da işte kaldırma, ceza falan bulamazlar. Ama başka şeyler yapıyorlar. Mesela gene böyle buraya kadar sakallı bir herif, işte tarikat şeyhlerinden biri herhalde. Vay efendim dinimizde alay ediliyor, kötü gösteriliyor. Halkımızı çağırıyorum Fox TV'nin önünde. Bugün muhtemelen Fox TV'nin önünde gidip gösteri falan da yapılabilir. Bugün bunları anlatmak istedim size. Çünkü bu artık hakikaten kabak tadı verdi. Böyle her olayda toplumu ikiye bölmek, sosyal medyada da diziyi göklere çıkaranlarla diziyi işte İslam düşmanı bunlar böyle filan. Yani artık bunu bırakın. Türkiye'nin değişmesi lazım. Bu özgürlükler, bu bilmem falan değil arkadaş. Bazı şeyler artık Türkiye'de yaşanmamalı. Bu yüzyıla gelmişiz. Hala bu köhnemiş bir takım tarikat kafaları bilmem neleri din gibi yutturup bize bir de bunu İslam'a hakaret falan diye toplumu bölmesinler artık. Ha bu iktidar olduğu sürece de maalesef bu yapılacak. İşte Milli Eğitim Bakanı ne diyor? Biz diyor onların sivil toplum kuruluşu. Hayır efendim. Tarikatlar, cemaatler sivil toplum kuruluşu değildir. Çünkü oraların kuralları içe kapanıklık ve biat üzerinedir. Biat üzerine olan bir yapı sivil toplum kuruluşu olamaz. Bir yapılanma olur, o kadar. Zararı vardır, yoktur kendi işlerinde ama esas korkuları işte bu iç ilişkilerin ortaya çıkması. Burada ensest var, çocuk evliliği var, dayak var, kölelik gibi insanların çalıştırılması ve sömürülmesi var. Onlara çok iyi gibi gelen ama boğaz tokluğuna yaptıkları yemek karşılığında bir hayat onlara sunuyorlar. Kadınlar köle gibi, erkeklerin yanında konuşamıyor bile. Hiçbir söz hakları yok. Çocuklar istendiği gibi alınıp satılıyor. Hiç kimse gönlü olan biriyle falan evlendirilmiyor. Sadece şeyhin uygun gördüğü kişiler bir araya geliyor falan. Bunun da ortaya çıkmasından rahatsız oluyorlar. Onun için diziye karşı. Ama söylüyorum, bu dizi öyle çok harika bir dizi falan değil. Bir takım baskılarla olayı şimdi yumuşatıp efendim işte tarikatlarda böyle ama öbür tarafta işte bunlar da iyice böyle yozlaşmış falan gibi şeye doğru akabilir. Ama benim anladığım diziden aldığım şeyler, ipuçları böyle bir şey oluşturacaklar. Yani muhtemelen bu daha katı Atatürkçü olanlar böyle şey gelecek. Yani inançlara falan saygı ki ilk bölümde bile var. Diyor ki her gördüğün köylüyü küçümseme. Biri Aşık Veysel de olabilir mesela diyerek aslında ipucunu veriyor. Öbür taraftan da işte böyle bir dahi bir çocuk oluyor. Onun annesi de korkak, ürkek ama istiyor ki bunların etkisi altında kalmasın.
Belli ki böyle bir yakınlaşma falan sağlanacak. Aslında fantastik bir dizi dediğim gibi. Ama bugün ben de size anlatayım istedim. Çünkü çok konuşulacak. En azından daha sağlıklı, tarafsız, hani izlemiş, güveniyorsanız da anlattıklarıma, hani olayı böyle bir çerçevenin içinde manzarayı ortaya koymaya çalıştım size. Hepinize iyilikler diliyorum. İyi hafta sonları diliyorum. Yarın sizden gelen sorular, öneriler, uyarılar, eleştiriler, onları konuşacağız. Pazar günü de Onur Çanakçı'yla ekonomi sohbetimiz var. Büyük ihtimalle şeyi konuşacağız tabii. Mehmet Şimşek ve Gaye Erkan olaylarını geçen hafta konuşamamıştık. Ama zaten bu hafta Mehmet Şimşek mecliste konuştu. O meşhur lafını etti. Paraya ihtiyacımız yok bizim. Her şeyimiz var dedi. Onları konuşacağız. Hepinize tekrar iyi hafta sonları diliyorum. Hoşça kalın.